Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle yine Farming Simulator 25'teyim ancak bugün farklı bir konumuz var Farming Simulator 25'te. Bugün yaklaşık 45-50 dakika önce Farming Simulator 25'in resmi YouTube kanalından bir video paylaşıldı ve bize Yearly Bundle paketine dahil olan yeni harita güncellemesi, yani yılın son güncellemesi aslında. Bize Yearly Bundle paketinden harita güncellemesi geleceğini söylemişlerdi bir adet ve o harita güncellemesinin sonunda ne olduğu ve detayları bugün ortaya çıktı. Farming Simulator'ın resmi YouTube kanalında bu ilk gösterim olarak bugün yayınlandı. Biz de sizlerle birlikte bugün bu haritayı inceleyeceğiz. Ne gibi detaylar var, ne gibi özellikler gelmiş. Ben ilk gösterimi zaten izledim. Sizlerle bunları paylaşacağım. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, yeni harita gerçekten bize heyecanlandıracak bir harita. Yani farklı haritaların gelmesi ve orijinal bir haritanın gelmesi güzel. Zaten her sene, yani daha doğrusu her Farming Simulator oyununda bunları sürekli güncellemelerle yayınlıyorlar. DLC şeklinde yayınlıyorlar. Biliyoruz artık Farming Simulator için bir klasik bu. Buradaki haritamız Highlands Fishing haritası. İskoçya bölgesinde geçen bir harita ve balıkçılık üzerine gelmiş bir harita olacakmış. Yeni özellikleri var. Yani balıkçılıkla alakalı oyuna tamamen deniz ürünleri diyorlar. Yani ilk gösterimde bize gösterdikleri balık çiftliğinin olduğu gibi detaylar var. Şimdi burada ne demiş? Eğlence ve balık. Ben bunu tabii ki kendi Farming Simulator resmi sayfasındayım. Türkçe çevirisinden şu an sizlere okuyorum. Eğlence ve balık demişler. Highlands balıkçılık genişletmesi, yani bu harita Highland Fishing adı altında 4 Kasım'da çıkacak arkadaşlar. 4 Kasım'da oynanır halde olacak. Burada ne demiş? İlk büyük genişlemesi yer alıyor demiş. Yani harita olarak ilk büyük genişleme. Eğlenceli ve balıklı bir genişleme 4 Kasım'da PC ve konsollar için çıkacak. Su ürünleri yetiştiriciliği demiş. Bakın burada su ürünleri yetiştiriciliği diyor. İlk gösterimde bize sadece balık gösterdiler. Yani sadece balık çiftliği. Yani çok az bir kısmını gösterdiler aslında arkadaşlar ilk gösterim videosunda. Ve burada su ürünleri yetiştiriciliği adı altında sadece gösterdikleri gibi balık mı olacak? Yoksa bu balık çiftliğinin yanı sıra ileriki güncellemelerde ya da 4 Kasım tarihinde bize farklı ürünlerde mi, yani farklı su ürünleri de mi sunacaklar bilmiyorum. Haritaya yeni makineler ve oynayış mekanikleri eklenecek tabii ki bu balık yetiştiriciliğiyle birlikte.
Hem balık hem de tarla yetiştirebileceksiniz demiş. Yani normal standart Farming Simulator oyunlarına nazaran aslında ek olarak bu balık olayının oyuna orijinal gelmesi anlamına geliyor. Highland Fishing hem tek başına bir genişleme paketi olarak hem de yeni bir Highland Fishing Edition'da temel oyunla birlikte sunulacak. Yani hem temel oyuna ekleniyor hem de ayrı olarak sunuluyor. Yani Yearly Bundle paketiniz varsa ben o şekilde almıştım, ona dahil, ama onun dışında normal olarak aldıysanız ve bunu almak isterseniz DLC paketinin yanında ayrıca mevcut genişleme olarak alabiliyorsunuz. Yearly sezon bileti sahipleri için çıkış gününde açılacak demiş. Yani çıktığı gün açılacak diyor. Steam'e baktım, herhangi bir hareket yok. Dedikleri gibi 4 Kasım'da bu çıkacak. Bu akşam 6'da yaptıkları yayını söylüyorlar burada. Şöyle haritaya bakalım. Yeni harita Kinglake, engebeli cazibesi İskoçya'nın rüzgarlı manzaralarından alıyor. Kayalık vadiler, sık otlar ve uzun kapalı gökyüzü. Bekleyin. Çiftlikler kurabileceğiniz, hayvancılıkla ilgilenebileceğiniz ve şimdi balık hasadı için suya çıkabileceğiniz bir yer. Bakın buradaki şu detayda aslında bize birazdan ön gösterimi, yani ilk gösterim birlikte sizlerle izleyeceğiz ve analiz edeceğiz. Burada ön gösterimde büyük detaylar var. Ben şimdi burada hemen söylemeyeyim. Ön gösterimi zaten birlikte inceleyeceğiz. Tamamen İskoçya yapısına uygun bakın. Bu şekilde otantik kalelerin yer aldığı tamamen bir İskoçya haritası arkadaşlar burası. Yine su üretici gemiye geliyor. Bakın evet, gemi ekleniyor oyuna. Balıklarla alakalı gemi olayı ekleniyor. Ya şu tarz tekneler, balıkçılık tekneleri ekleniyor. İlk gösterimde de bunlarla ilgili detayları gösterdiler bizlere. Yani bu eklenen teknelerle arkadaşlar muhtemelen suya açılıp veya işte o etrafta göl, deniz ne varsa artık muhtemelen ufak bir alan vardır. O alana açılıp muhtemelen tekneyle balık tutabileceğiz. Çünkü yeni oyun mekanikleri bu haritayla birlikte, bu özellikle birlikte geleceğini söylüyorlar. Bu genişletme seride bir ilki temsil ediyor. Oyuncular artık su ürünleri yetiştiriciliğiyle diyor. Bakın özellikle su ürünleri demiş. Su ürünü dememiş. Yani bize ilk gösterimde sadece balık gösterdiler. Ancak başka ürünlerde olabilir ama burada başka detaylar yazmamışlar. Bakın balık türlerini yazmışlar. Ne diyor? Bakın hem kara tankları hem de denizdeki tekneleri kullanarak. Bak aynen demiştim ya. Buradaki yani kara tankları dediği arkadaşlar balık çiftliği gelmiş. Yine söylediğim gibi birazdan ön gösterimde hepsine bakacağız. Kara tankları dediği balık çiftlikleri var. Balık çiftliklerinin içinde aynı hatırlarsınız Hofbergman'da hani yapıyorduk ya, onun böyle üstü kapalı sera gibi düşünün. İçinde havuzlar var. O şekilde kara tankları dediği olay o. Denizdeki tekneleri kullanarak somon ve alabalık gibi balıkları yetiştirebilecek, büyütebilecek ve hasat edebileceksiniz diyor. Yani hasattan kastı toplamak. Bu arada şöyle bir detay daha veriyorlar yine ön gösterimde.
Orada diyor ki genç balıklar ve little, yani biraz daha büyük balıklar var diyor. Bunlarla ilgili okyanusa atabilirsiniz tarzı bir şey söylüyorlar orada İngilizce olarak. Kıyıda sessiz bir anı mı tercih edersiniz, rahatlatıcı bir kıyı balıkçılığı turu mu? Bunun için olta atın diyor. Simülatörün sakin temposunun tadını çıkarmanın yepyeni bir yolu diyor. Ve balıktan daha fazlası dediği bölümde de yeni hayvan, mahsul ve makine. Bak hayvan. Evet bak fotoğrafında arkadaşlar yeni hayvan türü geliyor. Bak şurada arkada gördünüz mü? Bak şurada. Şurada bak. Bak burada bir hayvan var. Bir inek türü muhtemelen de öyle tahmin ediyorum. Şimdi aşağıda var, onu da görelim. Detaylarına bakalım. Evet işte bakın. Öncelikle şu fotoğrafta ise arkadaşlar ne demiş bize? Muhtemelen soğan. Soğana benziyor. Evet bu normal tarlada kuru soğan olayına benziyor. Ne demiş? Sadece balıkla ilgili değil demiş. Highland Fishing haritasında ayrıca yeni bir ürün de sunuyor. Soğan. Evet bakın soğan da geliyor arkadaşlar. Tarlada soğan hasat edilebilecek. Ve yeni bir hayvan türü olan Highland sığırı. Bu Highland sığırı dediği arkadaşlar İskoç türü bir muhtemelen sığır, inek türü yani sığır türü. Highland sığırı gelecekmiş. Evet bakın bununla ilgili de. Bunlar böyle ufak oluyor herhalde. Yani bu haritayla birlikte yeni bir hayvan türü olan Highland sığırı, bu İskoç bir tür hayvan. Onun geleceğini söylüyor. 20'den fazla yeni makine eklenecek diyor. Bu oyunda önceden olan JCB traktörler geliyor. Burada işte bu soğanla alakalı olan ekipmanlar geliyor. Burada demiş bak ister ağ atın ister soğan ekin, bu çiftlik deneyimini heyecan verici yeni yönlere doğru derinleştiriyor. Teknenizi ve balıkçı botlarınızı hazırlamanın zamanı geldi demiş. Buradan da oyun içinden, harita içinden yukarıdaki gibi görüntüler var. Çok detaylı öyle görüntüler yok arkadaşlar. Haritada olan görüntüler buralarda mevcut. Şimdi Farming Simulator'ın şu ilk bakış videosuna gelelim. Sesini çok açmayacağım. Telif falan durumu oluşmasın diye. Evet bakın. Burada arkadaşlar direkt olarak tarladaki o soğanı göstermiş. Tabi videoda olduğumuz için o kadar net değil. Az önce fotoğraflarında sizlere gösterdim. Yani şurada tekrar gelelim. Evet bakın burada kuru soğandan orada yine ilk gösterimde bize gösteriyorlar. Yeni bir mahsul olan kuru soğan oyuna ekleniyor ilk olarak. Ve buradaki bütün detayları mesela bu Highland sığırını göstermediler. Şu teknelerle alakalı detaylar var tabii ki. Onları gösterdiler. Twitter sayfasında yine aynı şekilde yayınladılar. Ve bakın ikinci olarak orada bak hızlı geçtiği yerde arkadaşlar balık çiftliği var. O arada hızlıca geçti orayı. Şimdi tekrar gösterecek zaten oraları bize. Şurada aslında bir detay daha veriyorlar. Bakın işte burada gördünüz mü? Highland sığırı. Bak, yakalamaya çalışacağım. Hemen durdurmaya çalışacağım. Bak kaçıyor hemen. Görüntüler hızlı.
Evet, bakın şurada Highland sığırı dediği az önce fotoğraflarından da gösterdiğim muhtemelen yani yavru hayvan sistemi zaten oyunda var. Bunu aynı şekilde yavru hayvan sistemine dahil ettiler. Bu muhtemelen yetişkin Highland sığırı, bu da yavru olan. Burada haritanın minimal detaylarına biraz işte daha sonra CGI'da detayları gösteriyor. Arkadaki tekne mesela, tekne olayı bu arkadaşlar. Muhtemelen işte karadan açılıp tekneyle balık tutabileceğiz. Çünkü o teknede bazı detaylar var. Birazdan ben de ilerletip göstereceğim sizlere onları. İşte burada haritanın yapısından bahsediyorlar. Az önce gördüğünüz o İskoçya mimarisinden, İskoç mimarisinden kale gibi yerlerin olduğu haritada tamamen bu CGI görüntülerde olduğu gibi gösteriyorlar. Ve yine arkada Highland sığırı burada. Ve burada oturup balık tutan birisi var. Yani bu şu anlamada geliyor olabilir. Bununla ilgili bir detay göstermediler bu ilk gösterimde ama elle, hani oltayla aynı bizim Hochbergman'da yaptığımız gibi balık tutma olayı da olabilir arkadaşlar. Bununla ilgili ekstra bir detay göstermediler bizlere. Horia Serban'ın haritayı göstermesiyle devam ediyor detaylar.
Special. So I'm going to show you
Burada haritayı gösteriyor bizlere.
and of course the
Evet bakın burada o teknelerle alakalı bir durumdan bahsediyor. Bakın yani tamamen o ortam oyuna edilmiş.
one of the things that
Şurada bir rampa var bakın. Az önce gördüğümüz o fotoğraflardaki rampa ve tekneler. Ya işte buradan muhtemelen bir etkileşim olayı olabilir. Şu anda tabii bunlar ilk gösterim olduğu için bize bazı detayları göstermiyorlar. Burada bakın tamamen bir rampa ve burada balıkçı tekneleri var. Burada üstten bakışta, yani kuş bakışıyla haritanın detaylarını göstermeye çalışıyor. Tamamen İskoç mimarisine bürünmüş bir harita. Böyle eski evler, böyle taş evler İskoçya'da çok olduğundan bu tarz kendileri bizlere harita detaylarını gösteriyorlar burada.
we increase the amount
Burada yollar, sokaklar tamamen o mimariye uygun yapılarla donatılmış durumda.
of
Yani bununla ilgili şu an şu yorumu yapamayız mesela. Ne yapıyoruz? Alalım mı almayalım mı? Bunu kararını verecek sizsiniz. Hani ben Year Bundle paketine dahil olduğum için geliyor ama gelmese bile sizlere göstermek ve tanıtmak amacıyla alacaktım. Yani bilmiyorum partnerliğimize faydası olacak mı? İleriki ikinci yılda çıkacak DLC'lerde bunu göreceğiz. Yani partnerlikten kaynaklanan bir durum olduğundan dolayı bize bu tarz paketleri ücretsiz gönderecekler mi? Firmayla iletişime geçeceğim. Year 1 bundle'ından sonra ikinci ve üçüncü yılda çıkacak paketler için firmaya mail atacağım bu konuda arkadaşlar. Partneri olduğumuz için muhtemelen gönderirler diye tahmin ediyorum. Artık duruma göre o dönemler geldiğinde hep birlikte göreceğiz. Burada yine haritayla alakalı detaylar, işte
Right,
Etraf, çevre, onları tanıtıyor. Ben de hani buraları görmeniz adına ilerletmek istemedim. İşte dediğim gibi eski taş yapılar vesaire, bu tarz yerler var.
and now let you guys
Onları anlatıyor burada.
what exactly
Haritanın coğrafi yapısıyla alakalı şeyler anlatıyor. Burada bakın şu anda bu hasata hazır bir tarla olmasın. Bir geriye saralım. Evet bakın. Harvested diyor. Growth harvested. Hasat edilebilir durumda. Bakın şuraları muhtemelen bak şu soğan yaprakları şu makine hasat ediyor. Arkasındaki makineyle birlikte. Ki şimdi onu da gösterecek. Bildiğiniz kuru soğan. Ya bu tarz kök ekinlerini biliyorsunuz. Farming Simulator 25'te detaylı bir şey yok. Hatta 22'ye nazaran o görüntüleri, yani o görselleri biraz daha FPS anlamında rahatlatsın diye sanırım biraz daha düşürdüler. Bakın şurada görüyorsunuz hasat edilmiş sıra sıra soğanlar var. Bak evet, bu makine hasat ediyor arkadaşlar. Çünkü bakın yaprakların geçtiği yerlerde soğanlar böyle birikiyor. Biriken soğanları da muhtemelen ya başka bir ekipman topluyor. Sadece bakın yakından gösteriyor bizlere zaten. Yani o detayların neler olduğuyla ilgili. Bu soğan hasat makinesi Holaras marka yeni geliyor bu haritayla birlikte. Ve bakın gösteriyor. Evet, bu hasat yapan makine çünkü belli. Burada bakın gördünüz mü daha yakından. Artık o yapraklı soğanları kestikten sonra bu kalan kuru soğanlar bu şekilde burada yer alıyor. Bakın gördüğünüz sıraları, soğan sıraları. O makine yapraklarını kesiyor. Bunlar sonradan toplanılacak durumda. Aynı böyle buğday hasat ettiğimizde hani saman balyası yapmak için sıra bırakıyoruz ya, onun gibi düz sıralar halinde bu soğanlar da o şekilde duruyor. Bakın geçtiği yerlerde sırası üzerine bakın hep soğanlar hasat edilmiş, toplanılacak duruma gelmiş. Evet, burada balık çiftliğinin detaylarını gösteriyor bize. O kara tankları diye okuduğumuz şey arkadaşlar. İşte burada az sonra gösterecek o balık çiftliği, yani karaya koyulan sera türü gibi olan balık çiftliği dediğimiz yerler. Onları gösteriyorlar burada ve evet bakın o artık hazır olan balıkların kutulanmış, tabiri caizse bizim fabrikalarında paletler çıkıyor dediğimiz olay burada bu şekilde balıkların kutulanmış halleri. Oyuna yeni gelen JCB marka traktörleri gösteriyor. Ya burada eski bir traktör görüyoruz. JCB normalde oyunda eskiden orijinal olarak vardı FS22'de biliyorsunuz. FS25'te onu kaldırdılar maalesef, tekrardan bu haritayla bir DLC gibi yayınlamaları garip gerçekten. Bunlar yaklaşacak balık yemi. Ha, food diyor aynen. Bunlar balık yemi arkadaşlar. Üzerinde food diye yazıyor. Bunlar mağazadan satın alınabilir durumda olacak. Diğer hayvanlara yem aldığımız gibi hayvanlar kategorisinde olacak. Ve balıklar. Evet. Bakın balık çiftliği.
Ya şu an bu videoda hani böyle grafikler kötüymüş gibi duruyor olabilir ama çıkıp da önümüze gelip oynarken arkadaşlar monitörde göreceğimiz, yani ekranda göreceğimiz şey çok farklı olabilir. Ya zaten bu tarz şeylerde o kadar abartılı grafikler kullanmıyorlar. Burada oyundaki standart elektrikli şey. Asıl büyük olay burada bak. Balık teknesi. Baya kocaman balık teknesi. Bakın vinci falan var burada. Ve burada hazır kasalar içinde balıklar bekliyor. Bakın büyük bir alanda, göl gibi bir alanda şu anda. Bakın gördünüz mü? Bak balık kasaları bu şekilde üzerleri detaylandırılmış. Hah bak evet. Bak şöyle. Evet bak gördünüz mü? Lizard marka. Ya muhtemelen bu tekneyle direkt tekneye bindi ve tekneden indi. Yani bizim tab tuşuyla oyunda geçiş yaptığımız, araçlar arasında geçiş yapmamız gibi tekneye geçiş yapıp indi. Burada vinç var. Vincin şu kutuları kaldırıp da tekneye koymayla alakası da olabilir. Tuttuğu balıkları getirip yine aynı şekilde bu vinci kullanıyor da olabilir. Şurada bir detay var ama vinci kullanıp kullanamadığımızdan emin değilim. Görüyorsunuz bayağı kocaman vinç olan bir balıkçı teknesi var burada ve burada limanda, portta, kasabanın limanında, portunda ve gölünde büyük bir balıkçı teknesi var. Burada detaylar olduğundan bahsediyor ama işte bu vinci kullanıp kullanamayacağımızı harita çıktığında göreceğiz hep birlikte arkadaşlar. Burada öyle başka bir özellikle başka bir detaya girmiyorlar zaten. Ve burada o yeni çıkaracakları oyundan bahsediyorlar. Project Racing olması lazım. Yarış oyunu çıkarıyorlar arkadaşlar. İlk defa tarihlerinde yarış oyunu çıkartıyorlar. Yani detaylar böyleydi. Büyük balıkçı tekneleri geliyor. Gördüğünüz teknede vinç vesaire var. Ve detaylı bir harita bizleri bekliyor. Umarım güzel olur. Sorunsuz, güzel, detaylı bir harita olacaktır diye ümit ediyorum. Evet arkadaşlar, sizlerle de bu yeni bilgileri sıcağı sıcağına paylaşmak istedim. Hazır daha taptaze direkt bizim önümüze sunulmuşken ben de sizlerle bilmeyenler ve duymayanlar için, Farming Simulator severler için paylaşmak istedim. Artık bu tarihi bekleyeceğiz. 4 Kasım. 4 Kasım'da çıkacak. Yani yıl sonunun aslında son güncellemesi oluyor. Yani Year 1 Bundle'ın son artık düzlüğüne girmiş oluyoruz. Yani yıl bitiyor ve o söyledikleri harita paketi bu şekilde çıkıyor. Detaylar böyleydi arkadaşlar. Öyle özellikle farklı başka bir detay yok şu an için. Sizlere elimden geldiğince bütün detayları anlatmaya, paylaşmaya çalıştım. Umarım güzel bir harita olur. Çıktığında bizler de bu haritada yepyeni bir seriye başlayacağız dostlar. Evet, o zaman bu videomuzu burada sonlandıralım. Yepyeni videolarda buluşmak dileğiyle hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Lütfen takipten ayrılmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.